Ahmet ve Mehmet iki arkadaş çölde susuz kalmışlar. Bir ağaç bulmuşlar, yerde sepet içinde altı tane yumurta varmış. Ahmet sepeti almış, bir dilek cini çıkmış ve demiş ki, bu yumurtalar dilek yumurtası. Yere at, dileğini dile. Ahmet sepetten üç yumurtayı Mehmet'e vermiş. Bak, üç senin, üç benim. Sola sağa gidelim. Mehmet üç yumurtayı alıp sol tarafa gitmiş. Biraz gittikten sonra ilk yumurtayı atmış. Benim krallığım olsun, ben kral olayım. Hemen kral olmuş. İkinci yumurta, benim halkım olsun, beni çok sevsinler. O da gerçekleşmiş. Üçüncü yumurta, dünyanın en güzel kadını benim kraliçem olsun. O da gerçekleşmiş. Zaman geçmiş, Kral Mehmet vezirine Ahmet'i bulmasını söylemiş. Vezir gidip gelmiş ama bir türlü bulamamış. Kral sinirlenmiş. Eğer Ahmet'i bulamazsan kelleni alırım. Beş ay sonra vezir Ahmet'i bulmuş. Kral ilk görüşte tanımış ve sormuş. Ahmet, sana ne oldu? Ahmet sakin bir şekilde cevaplamış. Hiç sorma. Mehmet sepeti alırken, ilk dileğimi atacakken sepete elimi uzattım, sepetin altı delikmiş. Yumurtam yere düştü, ben de yarra yedik dedim. Milyonlarcası ağzıma geldi gitsinler diye. İkinci yumurtayı attım, benimki de gitti. Yani senin anlayacağın benimkini zor kurtardım.